Herkese merhaba arkadaşlar. Her çocuğun doğum yılı onların hayat yolunu, yeteneklerini ve potansiyelini gösteren bir işarettir. Evet, doğru duydunuz arkadaşlar. Siz numeroloji ile çocuğunuzun içsel amacını anlamanıza büyük bir katkıda bulunabilirsiniz. Ve bu bilgiyle de çocuğunuzun güçlü yönlerine uygun bir yol seçmelerine rehberlik edebilirsiniz. Yapmanız gereken sadece onların bu dünyaya gelme amaçlarının ne olduğunu, bu dünyaya hangi hizmet için geldiklerini bilmeniz. Bunları bilirseniz hem mesleki anlamda hem de hayatlarındaki düzen anlamında bütün potansiyellerini çıkartabilir ve doğru meslek yaparak, doğru seçimler yaparak iyi bir yöne gitmelerini, hedefe ve başarıya ulaşmalarını sağlarsınız. Peki sizin çocuğunuzun bu dünyaya gelme amacı ne? Yorumlarda buluşalım.